Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getiriniz efendim. Bugün günlerden 2 Kasım 2023 Perşembe günü, yani artık Kasım ayına girmiş bulunmaktayız. Yarın bu sohbet videosunda yarın akşam oynanacak olan Trendyol 2023-2024 sezonu 11. hafta mücadelesi olan Galatasaray Kasımpaşa açılış mücadelesini değerlendireceğiz. Galatasaray futbol takımımız kendi evinde Trendyol 2023-2024 sezonunun 11. haftasında İstanbul'da Rams Park Stadyumunda Kasımpaşa'yı konuk edecek. Biz de bu sohbet videomuzda Kasımpaşa maçını değerlendireceğiz ve skor tahmininde bulunacağız. Galatasaray futbol takımımız 8 Kasım Çarşamba akşamı Almanya'da Allianz Arena'da sevgili izleyiciler Bayern Münih'le oynayacağı UEFA Şampiyonlar Ligi 2023-2024 sezonu A grubu 4. hafta ve 4. maçı öncesinde kendi evinde Kasımpaşa'yı konuk ediyor. Kasımpaşa ile karşı karşıya gelecek. Tabii ki de Galatasaray için önemli bir mücadele. Kazanması gereken bir mücadele çünkü kazandığı takdirde Fenerbahçe ile olan puan farkı açılmayacak ve Galatasaray maç fazlasıyla lider olacak. Eğer Galatasaray maçı yani beraberlik veya istemin tabii bunları kesinlikle istemiyoruz. Ama futbolun içinde bu durumlar var. Mağlubiyet durumunda Fenerbahçe ile puan farkı açılabilir. Yani puan farkı 5'e çıkabilir. Ama Fenerbahçe'nin de çok kritik bir Trabzonspor mücadelesi var. Hafta sonu cumartesi akşamı Kadıköy'de oynanacak bir Trabzonspor mücadelesi var Fenerbahçe'nin. O yüzden dolayı o mücadelede her şey olabilir. Yani şu an itibariyle favori olarak Fenerbahçe gösteriliyor ama böyle büyük maçların hiçbir zaman favorisi olmaz. Ve derbiler hiçbir zaman belli olmaz. Kötü dediğimiz takımlar derbilerde mücadele eder. Ve ummadığınız taş baş yarar hesabı, böyle bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Ama öncelikli olarak Galatasaray'ımızın en önemli maçı Kasımpaşa maçı. Önce kendimiz kazanmamız lazım. Sonra rakibimizin puan kaybetmesini beklememiz lazım. Şu an itibariyle Fenerbahçe 19'da 19 gidiyor. Avrupa'da ve ligde hiçbir yenilgisi ve beraberliği yok. Galatasaray'ımız da ligde 10 mücadelede 9 galibiyet 1 beraberlikte Muazzam bir başlangıca imza attı. En iyi sezon başlangıcı, en iyi 10 hafta başlangıcı diyebiliriz Galatasaray'ımızdan. Fenerbahçe'nin 19-19 yapmasından dolayı bu galibiyet serisi ve bu yakalanan müthiş seri maalesef dile getirilmiyor, konuşulmuyor. Fenerbahçe'nin almış olduğu galibiyetler Galatasaray'ın başarısına biraz gölge düşürüyor diyebiliriz. Ama bizler Galatasaray'ımıza her zaman gurur duyuyoruz. Çünkü Avrupa'da Bayern Münih maçında gerçekten muazzam bir futbol oynadık. Aynı şekilde Manchester United ve Kopenhag maçlarında geriden gelerek puanlar aldık. Bayern Münih maçını belki kaybettik ama futbol anlamında çok şey kazandık. Muhteşem top oynadık. Rakibin bile bizi alkışladığı bir mücadeleydi. İnşallah Münih maçı da deplasmanda oynayacağımız haftaya çarşamba, yani 6 gün sonra oynayacağımız mücadelede aynı böyle bir mücadele olur. Yani hani bir tabir var ya, yenileceksen böyle yenil. Gerçekten de Galatasaray'ımızın hani yenilgisine üzülmüştük o maçta ama oynanan futbola baktığımız zaman Galatasaray'ımızda ilk 70 dakika ilk yarıda rakibi çıkartmayan, rakibi sıradan hale getiren bir Galatasaray vardı ki 70 dakika iyi performans sergiledi. Bunun meyvesini alamadı maalesef. Ama bizler gurur duyduk ve gurur duymaya da devam ediyoruz. Galatasaray Avrupa'da elinden gelenin en iyisini yapacaktır. Bundan hiçbir şüphemiz ve kuşkumuz yok. Ligde de iyi performansımız devam ediyor. Kendi evimizde oynamanın avantajını kullanacağız Kasımpaşa maçında. Tabii ki de Kasımpaşa maçı denmişken tabii ki de soru işareti olarak yine Mauro Icardi'nin oynayıp oynamayacağı gündemden bir türlü düşmüyor. Yani ben şunu söyleyeyim. Mauro Icardi'de eğer gerçekten çok kötü bir sakatlık olsaydı Mauro Icardi oynayamazdı. Hani bu hep yorumlar yapılıyor işte Mauro Icardi dinlensin, Mauro Icardi dinlensin, Mauro Icardi oynamasın. Ya kardeşim, Mauro Icardi'nin, ben size burada net bir söz söyleyeyim. Mauro Icardi'nin böyle çok kötü bir sakatlığı yok. Yani oynayamayacağı bir seviyede bir sakatlık değil. Ama maalesef spor kamuoyunda öyle bir lanse ediliyor ki Icardi oynamasın, Icardi Bayern Münih maçına kadar oynamasın. Ya tamam, Halil Dervişoğlu da iyi bir oyuncu. Sevgili izleyiciler, Bakambu da iyi bir oyuncu ama Galatasaray'da hani o Gomis efektini, Gomis'in yapmış olduğu o sansasyonel performansını, yani geçen sezonki lig başlangıç performansını Bakambu ve Halil maalesef yapamadı.
Aldığı süreler bakımından ne Halil Galatasaray'da oynamayı hak ediyor ne de Bakambu. Yani kusura bakmasın ama yani eğer siz Icardi gibi bir golcüye sahipseniz, Icardi'nin yer aldığı bir takımda oynuyorsanız Icardi ile rekabet etmeniz lazım. Ama Icardi ile rekabet edebilecek bir oyuncu olmadığı için Okan Buruk da Icardi'yi oynatmak durumunda kalıyor. Icardi de zaten kendi oynamak istiyor. Yani tamam fedakarlıklar yapıyor. Bunlar müthiş şeyler ama bu sonuçta Mauro Icardi profesyonel bir oyuncu. Hayatına profesyonel bakıyor ama duygusal da bir oyuncu. Galatasaray'da her zaman oynamak istiyor. Ben Kasımpaşa maçında da oynayacağını düşünüyorum. Hatta gol atabileceğini düşünüyorum. Sakatlamadıkları sürece sadece tek sıkıntı ve korkum maçlarda Icardi'ye yapılan faullerde biraz korkuyorum. Çünkü ayak tendonundan Beşiktaş derbisinde aldığı darbe neticesinde 2-3 maçtır antrenmanlara, yani bu iki maçtır antrenmanlara çıkmıyor. Takımla birlikte çalışmıyor Icardi. Tabi bunun bir dezavantajı var. Ama Icardi oynamak istiyor. Oynamak istediğini hep yönetime bildiriyor. Ben Kasımpaşa maçında da oynayacağını düşünüyorum. İyi bir performans sergileyeceğini Mauro Icardi'nin düşünüyorum. Aynı şekilde Bayern Münih maçında da inşallah eğer bir problem veya sıkıntı olmazsa Bayern Münih deplasmanında iğneyle de olsa ben oynayacağını, hatta Bayern Münih deplasmanında yine ilk maçta gol atacağını söylemiştim. Gol atmıştı, yine aynısını söylüyorum. Deplasman maçında, Bayern Münih maçında Icardi'den yani belki şeref golü olur, belki yeneriz, belki yeniliriz ama sonuç ne olursa olsun ben Icardi'den kesinlikle o mücadelede gol bekliyorum. Zaten o mücadele özel sohbet videomuzda salı günü videomuzu çekeceğiz. Çarşamba günü de videomuzu yükleyeceğiz. Bu videoda yarın Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalımda olacak. Çünkü mücadele yarın akşam saat 20'de oynanacak ve beIN Sports ekranlarından canlı olarak yayınlanacak. Peki mücadele nasıl bir mücadele olur? Mücadeleyi kim kazanır ve mücadelede kaç gol olur ve golleri kimler atar, bunları konuşalım. Ben keyifli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Ama bol gol olur mu emin değilim. Çünkü Galatasaray'ımızın oynadığı maçlarda aldığı skorlar ve ne kadar iyi oynamasına rağmen bitiricilik noktasında yaşamış olduğumuz büyük sıkıntılar ve problemler ve gol atma sorunumuz olduğu için Galatasaray futbol takımımızın, hani ben bu mücadelede Galatasaray 4 atar 5 atar diyemiyorum maalesef. Hani Fenerbahçe gibi Fenerbahçe maçlarını artık öngörebiliyoruz. Diyoruz ki işte rakipler zayıf. Fenerbahçe 4 atacak, 5 atacak. Bakalım Trabzon'a ne yapacak? O da çok merak konusu. Hani ilk defa büyük bir maça çıkıyor Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin artık sınavı bundan sonra başlıyor diyebiliriz.
Yani Galatasaray adına bunu maalesef diyemiyorum ama yine de ne olursa olsun zor bir mücadele olmasına rağmen kendi evimizde ve seyircimizin de avantajıyla birlikte ben bu mücadeleyi kazanacağımızı düşünüyorum. Güzel bir futbol olacağını, bol pozisyonlu ama bol gol olur mu? Az önce de dediğim gibi emin olmadığım ama gol atacağımızdan kesinlikle emin olduğum bir mücadele olacaktır. Ben bu mücadelede 2 gol bekliyorum. Artık Kerem Aktürkoğlu'ndan bir siftah bekliyorum. Yani Manchester United maçından bu yanadır gol atamıyor Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'ndan bir gol bekliyorum. Aynı şekilde oynaması halinde büyük bir ihtimalle %99 oynayacak Mauro Icardi. Ama oynamama durumu da var. Oynamazsa eğer yani Barış Alper diyeceğim ama Barış Alper de atamıyor. Ben Mertens demek istiyorum. Oynaması halinde Mertens'ten bekliyorum. Mauro Icardi oynarsa Mauro Icardi'den gol bekliyorum. Yani gol beklentilerim şu şekilde, tekrar söyleyeyim. Kerem Aktürkoğlu, Mauro Icardi'den goller bekliyorum. Eğer Mauro Icardi oynamazsa diğer bir gol beklediğim oyuncu da Belçikalı futbolcumuz Dries Mertens. Onun da bu sezon hiç golü yok. Onun da Oliveira gibi siftah yapacağını şahsen düşünüyorum. Rize Spor maçında Oliveira bu sezonki ilk golünü attı, lig golünü ve siftahı yaptı ve çok önemli bir galibiyet aldık ve önemli bir goldü. Bu mücadelede de ben Mertens'in gol atacağını düşünüyorum ve mücadeleyi 2-0 Galatasaray futbol takımımızın kazanacağını ve Kasımpaşa mücadelesinde gol yemeyeceğimizi düşünüyorum. İnşallah bu düşündüklerim ve temennilerim gerçek olur. Galatasaray gol yemez. Hatta 2-0'dan daha fazla güzel, neticeli bir unutulmaz bir skor olur. Hani 4-0, 5-0. Yani biz artık Galatasaray'dan şöyle görkemli bir galibiyet bekliyoruz. Hani tamam rakipler zor, tamam rakipler Galatasaray gelince aslan kesiliyor, bunu kabul ediyoruz ama sonuç itibariyle biz de Galatasaray'ız. Bizde de çözümler ve yani çözümler hiçbir zaman tükenmez. Yani biz de elimizden gelenin en iyisini şu ana kadar sergiliyoruz ama maalesef işte Fenerbahçe'nin 19'da 19 yapmasından dolayı Okan Buruk'un başarısı ve Şampiyonlar Ligi'ndeki o Manchester United zaferini bile bizler çok fazla dile getiremiyoruz, konuşamıyoruz. Çünkü öyle bir durum var ki yani Fenerbahçe'de 19'da 19 yapmasından dolayı spor kamuoyunun da Takdirini toplayan bir Fenerbahçe var. Kabul ediyorum, iyi oynuyorlar, saygı duyuyorum. Ama bu ligde sadece Fenerbahçe yok. Bunu da dile getirmek istiyorum. Yani artık Fenerbahçe, Fenerbahçe, Fenerbahçe bizim, yani bu yorumlara sıkıldık, bıktık, osandık diyebiliriz. Ama maalesef spor kamuoyunun gerçeği bu. Hangi takım liderse o takım övülmeye daha layık görülüyor. Ama 23 maçtır kaybetmeyen ve 24. maçında Bayern Münih'e yenilen ama o yenilgiyi de hak etmeyerek oyun anlamında ve performans anlamında şanssızlıklar yaşayarak maçı kaybeden Galatasaray'ı biz övgüler yaratmıyoruz ama Zimru'yla, Pendik Spor'la, ardından Spartak Tırnava'yla, Ludogorets'le oynayan ve bu maçları kazanan, görece kendisine göre çok zayıf rakipleri yenen Fenerbahçe'yi daha çok övüyoruz. Ama Manchester United'ı mağlup eden, Kopenhag maçında beraberlik 2-0'dan muhteşem bir geri dönüşe imza atan, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ikinci sırada olan Bayern Münih ve Manchester United'ın favori gösterildiği grupta averaj takımı dediğimiz halde Galatasaray'ın pes etmediğini gördüğümüz bir Galatasaray'ı görmemize rağmen maalesef Galatasaray spor kamuoyunda hak ettiği değeri almıyor ve almamaya da devam ediyor. Ama bizler burada Galatasaray'ımızı elimizden geldiği kadar anlatmaya, maçlarını yorumlamaya ve övmeye devam edeceğiz ki önemli bir başarı var ortada. Bu başarı da hiçbir zaman gölge düşüremez. Ne Fenerbahçe'nin galibiyetleri, ne de Fenerbahçe'nin 19'da 19 yapması, ne de İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'sinin lider olması bizlerin bu başarılarını, geçen sezonki şampiyonluğumuzu ve bu sezonda 10'da ligde 10'da 9 yaparak sadece bir beraberlik. Bakın o Kayseri Spor beraberliği olmasaydı belki şu an lider Galatasaray'dı. Hani bunu da es geçmeyelim. O yüzden dolayı ne kadar spor kamuoyu Fenerbahçe'yi övmeye devam etsin, bizler de Galatasaray'ımıza gurur duymaya devam edelim. Her zaman Galatasaray'ımızın yanında ve Galatasaray'ımıza destek vermeye, destek olmaya devam edelim. Çok önemli mücadelelerimiz var. Bu mücadeleleri de kazanacağımızı düşünüyorum şahsen diyorum. Ve videomuzu tamamlıyoruz. Bu videoda sizlere kısaca özetleyecek olursam, Galatasaray futbol takımımızın yarın akşam saat 20'de oynanacak olan ve İstanbul Rams Park Stadyumunda oynanacak olan ve beIN Sports ekranlarından naklen canlı olarak yayınlanacak Galatasaray Kasımpaşa Trendyol 2023-2024 sezonu 11. hafta mücadelesini değerlendirdik. Galatasaray'ımızın genel performansını konuştuk ve Genel performans değerlendirmesi yaptık. Maçı yorumladık ve skor tahmininde bulunduk. Hangi takımın maçı kazanabileceğini, hangi skorla maçın tamamlanabileceğini sizlere açıklamış olduk. Böyle güzel ve özel Galatasaray futbol takımımıza özel Trendyol 2023-2024 sezonu maç sohbet videolarımızın Osman Burak Çelik adlı ikinci YouTube kanalımda devam, üçüncü YouTube kanalımda, yeni YouTube kanalımda lütfen ama lütfen devamının gelmesi için kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve de bildirimlerinizi açarak her videomuzdan anında haberdar olmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Galatasaray futbol takımımız özel Trendyol 2023-2024 sezonu hafta hafta maç maç sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler, hayırlı haftalar ve güzel bir Perşembe günü olmasını temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu yarından itibaren izleyebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.